Selamlar. Ben bu açıdan ve bu saatte ilk defa böyle YouTube videosu çekiyorum, değil mi? Galiba öyle. Telefonum çok dandik bir yerde şu anda. Yani başına her an bir şey gelebilecek gibi. Kedilerim geldiği zaman her şey olabilir. Hoş benim bacağım da bir yerlere değerse <laughs> bay bay ama sizi yine kaldırırım. Sorun yok. Telefonumun hafıza kartı da çok dolu. Birden kapanabilir. Yeniden başlayabilir. Böyle garip bir video olabilir. Umuyorum olmaz. Bugün 28 Aralık. Astrologlar sabah sabah içimizi kararttı. Öğlen saatlerinde bir şeyler olacak falan diye. Şu ana kadar bir şey olmadı. Umarım da olmaz. Çünkü benim burcum akrep olduğu için akrep burcu da içindeydi o olumsuz şeyler. Ama şu ana kadar her şey yolunda gerçekten. 2024'ün son dönemlerini gerçekten çok iyi geçirdim. Çok iyi. Benim için çok rahat, çok kolay, dertsiz, tasasız. Umuyorum 2025'te bu şekilde geçer. 2025'te tabii ki yapmak istediğim, değiştirmek istediğim bazı şeyler var. Ama öyle büyük bir değişimin de olacağını düşünmüyorum. Çünkü konfor alanımı değiştirme gibi bir derdim yok şu anda. Sadece bu aralar böyleyim. Akışa bıraktım. Bakalım ne olacak bilmiyorum ben de. Ve senenin sonuna girmeden önce dedim ki Sibel, senenin sonundaki paylaştığın, kullandığın, bitirdiğin ürünleri de bu senede anlat. Ama ben TikTok'ta da artık böyle kullandığım ürünleri falan paylaşmaya başladım. İşte sizlere böyle stil fikirleri, kombin fikirleri falan da vermek gibi videolar çekiyorum. Hani dolabınızda bana benzer, benimkine benzer parçalarınız varsa belki aa bunu bende de var, ben de bugün bu şekilde giyeyim ya da bir yere gideceksen ben de bunu bu şekilde kombinleyeyim diye. Yeniyle eskileri de böyle paylaştığım şeyler, hoş bu aralar yeni şeyler çok aldım. Aslında alışveriş videoları çekebilirim ama yanı sırasında da minimalizm videoları çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten birkaç parça aldım. Hatta 4-5 parça da ayırdım öyle. Bilmiyorum buraya koysam mı bu videoların içine. Belki onları da hani ekstra bir şey de çekebilirim, bilemiyorum. Torbanın içerisinde biriktirip bir ay, iki ay sonra hani bunlarda bu kadar alışveriş yaptım, 10 parça 2 aydır, 2 aydır da 10 parçayı çıkartıyorum gibi. Ama şu anda herhalde bir 5-6 parça yatağımın üzerinde çünkü gerçekten onları çıkarmak istiyorum. Belki böyle bir video da ileriki dönemlerde galiba çekerim. Evet, bu şekilde bir video çekebilirim. Dediğim gibi bugün sizlere Aralık ayında kullanıp bitirdiğim ürünlerden bahsetmek istiyorum. Çoğunu zaten defalarca gördünüz ve şu an önüme bakıyorum, bazıları böyle double double bitmiş. Yani 3 haftada bir saç boyası yapıyorum ya mesela. Bilmiyorum en son bitenleri ne zaman çektim hiç bilmiyorum. 2 tane saç köpüğü şişem var şu an önümde. <laughs> O da beni şaşırttı bayağı. Ben bitirdim mi yani bu kadar? Neyse. Hemen başlıyorum. Yine saç ürünleriyle başlayacağım. Öncelikle şöyle iki tane L'Oreal Excellence Cream saç boyası. Bu 4 numarasıymış. Evrensel kahverengi diye geçiyor bu. Bunu bitirmişim.
Sonra daha 2 gün ya da 3 gün önce yaptığım, pardon, şunu bitirmişim, şunu kullanmışım. Şimdi bunların içleri yenilendikten sonra saçlarımı kurutmadığına, hatta beslediğine, besliyor desem inanır mısınız? Çünkü saçlarım uzun zamandır ben bu boyaya yapıyorum ya sadece bu markayı. Eskiden araya başka markalar da katıyordum. Saçlarım böyle bir fevri dönüyordu. Hani anlayamıyordum ne olduğunu falan. Ama bu markayı kullandığımdan bu yana bakın kesinlikle L'Oreal'ın benden haberi bile yok. Yani bu reklam falan değil. İçerisindeki hyaluronik asit saçı nemlendiriyor gibime geldi. Bir de içerisinde omega 3 yağları falan var. Onlar da bakım yapıyor saçlarıma. Onu söyleyebilirim. Saçlarımı boyadığım zaman sanki böyle intense bir bakım yapılmış gibi hissediyorum. Bunu paylaşmak istedim. Belki bu videoya yeni gelenler de vardır. Hepiniz evde saçınızı boyuyorsunuzdur muhakkak ki. Hepiniz dip boyası yapıyorsunuzdur. Özellikle saçlarınız böyle koyuysa bence boyalarınızı kendiniz yapın. Kuaförlere, hani şu anda kuaförler beni tepe tutacak ama kuaförlere boşu boşuna para vereceğinize o parayı, o el işçiliği parasını kendiniz yapıp ya da aile bireylerinizden bir tanesini yaptırıp kendinize başka bir yerden, kozmetik ürünlerinden istediğinizi alabilirsiniz. Ve şöyle bir bakıyorum, 2 tane de saç köpüğü bitmiş bu ay. Ben çok kullandım ama saçlarım uzadı ya bayağı, hani ıslak şu anda böyle alelade gelişi güzel topladım saç tokasıyla. Islak olduğunda saçlarım şuraya kadar, yani buraya kadar arkadan böyle görünüyor. Uzadığı için saç ürünleri de bayağı bir gidiyor. Ve ben biliyorsunuz yıllardır bu ürünü kullanıyorum. Yine dönüşümlü olarak başka ürünler de araya giriyordu. Bunları kullanıyorum artık. Saç boyam bu. Şampuanlarımda bayağı bir değişim yapıyorum ama bu son zamanlarda yine aynı şampuanlarda kalmaya gayret gösteriyorum. Saç boya yaptıktan sonra ben bunu zaten yıllar önce yine kullanmıştım seri olarak. Yine L'Oreal Elsev'in Extraordinaire Saç Bakım Yağı. Korusun diye saçlarımın ıslakken bunu uyguluyorum önce. Sonra da saç köpüğü ve kurutuyorum. İnanın başka bir şey yapmıyorum. İnanın. Sadece arada bir böyle denemek amaçlı aldım. Böyle Well markasının kıvırcık saçlar için olan sıfır silikon yazıyor. Şey yağlı, şey butter'lı. Saç kremini saçlarımın uçlarına koyuyorum. Neden? Görüyorsunuz şu uçları açılıyor. Onlar daha derli toplu olsun diye bunu kullanıyordum. İçerisinde bir sıkımlık falan kaldı. Onu da kullanıp bitireceğim. Hani bir dahaki aya göstermeyeyim diye. Çünkü bugün ayın 28'i ya. Yani yıkadığımda bunu kullandığımda biter. O niyetle şimdi paylaşmak istedim. Şu son zamanlarda saçlarıma kullandığım ürünler bunlar. Bu yağ şu an bana çok iyi geliyor. Ben eskiden kullandığımda, çünkü neden biliyor musunuz? Saç boyası yapıyorum. Saçlarımın zaten Uzun hani görünen yerleri kimyasal ürünlere maruz kaldığı için sonra ben bir ara takmıştım böyle temiz içerikli ürünler yok, silikonsuz falan. Kendi kendime dedim ya yıllardır benim saçım iyiydi. Ne oldu da benim saçım kaç zamandır bu şekilde bir türlü uzatamıyorum. Sürekli buralardaydı. O yüzden böyle ürünleri de kullanmayı bıraktım. Benim saçıma silikon çok iyi geliyor. Silikonlu ürünler çok iyi geliyor. Silikonlu ürünler saçlarımın üzerinde bir zırh gibi koruma etkisi yarattığı için hem dış etkenlerden koruyor hem de hava benim saçlarımın içindeki nemi çekmiyor, kurutmuyor ve saçlarım şu son zamanlarda gayet iyi ama yanı sıra da günlük 14 miligramlık çinko takviyesi alıyorum. Onu da söylemek istedim. Bu son zamanlarda kullandığım ürünler bunlardı. Saç boyamı değiştirmeyi düşünmüyorum. Saç köpüğümü değiştirmeyi düşünmüyorum. Ve bunu da uzun bir dönem kullanacağım gibi. Hatta saçıma iyi geldiği için gerçekten kullanmayı düşünüyorum. Şöyle bir şey de fark ettim. Benim saçlarımın uçları bazen böyle hani kuruymuş gibi falan görünüyor ya. Ben şimdi böyle elime aldığım zaman bunu hissediyorum. Ama saçlarımda bu şey böyle düğüm oluyor. Bu şekilde. Saçlarımın uçları öyle yani uzadıkça düğümler oluyor ve ben düğüm parmaklarımla bunu hissediyorum. Nerede çok, hangi tutamda, hangi buklede çok düğüm varsa onu kendim kesiyorum böyle bir santimlik falan. O şekilde saç bakımı şu aralar yani böyle bende. Rengim bu şekilde. Şu anda koyu geliyor olabilir size ama güneş ışığındaki yani dışarıdaki havada böyle kahverengi, koyu kahverengi. Yani siyah değil saçlarım. Seviyorum, bana yakışıyor. Ya uzun zamandır galiba bu rengi kullanacağım. Bazen hani grilerimden gına geldiği için diyorum hani Sibel başka renkler yap, açık, meçe falan dön, bilemiyorum ama bu aralar yine böyle devam etmeyi düşünüyorum. Yine saç ürününe geçeceğim. Yine bu Well markasının Kop'tan alıyorum bunu. Duşta kaldığı için bayağı böyle bir kireçlenme olmuş. Kıvırcık saçlar için olan şampuanı. Yani bilmiyorum saçlarıma bu da sıfır hani silikonsuz diyor ve argan yağlı olduğunu söylüyor. Ben saçlarıma galiba nemlendirici şampuanlar kullanırsam, hani ekstra kıvırcık saçlar için değil de nemlendirici şampuanlar kullanırsam saçıma daha iyi geldiğini düşünüyorum. O yüzden saç şampuanı alırken bir dahaki sefere nemlilik özelliğine ekstra önem göstereceğim. Yine iki tane saç bakım maskesi bitirmiştim. Daha önceki ayda galiba bunu bitirdim. L'Oreal Elseve Extraordinaire saç bakım yağı. Bunun familyasından. Bu arada kedim geldi yine kıtır kıtır mama yiyor. Ya bundan da memnunum. Ben saç maskelerimi gece aslında ıslak saçla yatmamak gerekiyor ama biraz böyle kuruya yakın bir şekilde bekletiyorum. Nemini falan aldıktan sonra uçlarına maskemi uyguluyorum. Sonra da bir havlumu yastığın üzerine indiriyorum ya da bir penye. O şekilde yatıyorum. Sabah kalktığımda durulayıp şekillendiriyorum. Benim saçıma o şekilde iyi geliyor. Bu John Frieda'nın maskelerini de dönüşümlü olarak kullanıyorum, pardon, biliyorsunuz. Şu an elimde yine bu var galiba, bir de şey var. Bir proteinlisi var, bir de Nemlendiricili olan mı var? İki tane farklısı var. Zaten 3 tane maskesini kullanıyorum bunun. Bu da sevdiğim maskelerden bir tanesi. Dönüşümlü olarak bütün proteinli mi, nemlendiricili mi, derinlemesine bakım yapan, onaran, kırıkları, hassas şeyleri onaran maskesi var şu an elimde. Böyle bu son zamanlarda kullandığım saç bakım ürünleri böyle, bu şekilde değiştirmeseniz, sürekli araya başka ürünler katmasanız, saçlarınızı yormazsanız galiba saçlar da size cevap veriyor bakımda. Öyle düşünüyorum ben. Geçelim vücut bakım ürünlerine. Şöyle vücut bakım ürünlerinde ben bunun kokusunu çok seviyorum. Hafif şekerli ve pudramsı kokuyor. Well markasının Body Losyonu. Hem içerisinde Q10 var. Q10 neyse 10, sen, vitamin E ve sürüldüğünde benim cildimde böyle şey efekti veriyor. Satenimsi bir efekt veriyor. Kokusunu da çok seviyorum. Sıktım içinde çıkmıyor ama birazdan keseceğim ya da yarın duş aldıktan sonra keseceğim ve içini iyice bir temizledikten sonra tabii ki atacağım. Ama sıkıldığında gelmiyor. Ben son zamanlarda bunu çok sık kullandım. Hatta elimde bir tane daha var. Ama bir de bebek yağı kullanıyorum ve vücuduma, özellikle bacaklarıma bir guaşa aleti aldım. Onunla beraber masaj yapıyorum. Bebek yağıyla. Bir de bunu kullanıyorum nemlendirici olarak. Memnunum. Tekrar alabileceğim ürünlerden bir tanesi. Hem de şey yapıyor, hani elastik yağ, nasıl diyeyim, gerginleştiriyor. Strafe. Ay şu anda şey yapamadım, sanki bilmediğim bir şey gibi. Şöyle elimde yine Isena'nın bir Isena ya da ürünü var. Yoğun bakım yapan urealı el bakım kremi. Rossmann'ın ürünü biliyorsunuz. Türkiye'de de kesin vardır. Ben bunu çalışma masama indirmiştim. Oradayken kullanıyordum. İyiydi. Şu anda elimde başka bir Rituals'ın galiba kremi var. Onu kullanmayı düşünüyorum. Hoş, arada bir bunu da ben elime uyguluyordum. Bu da güzeldi. Elde güzel bir etki bırakıyordu. Bu da iyi bir üründü. Öyle bilmiyorum. Bir daha karşıma çıkarsa alırım. Galiba şeyden dolayı almıştım. Hani arıyordum, ha bu iyi diye almıştım. Daha sonra benim yıllardır kullandığım benim has ürünlerimden bir tanesi Borotalco'nun ya da Borotalco'nun klasik İtalyanların babaanne deodorantı. Klasik, en çok satılanlardan bir tanesi. Çok sevdiğim bir ürün. Bitmiş. Pazartesi ilk işim bunu alacağım. Çünkü bitmiş. Ben bunu nasıl evde stoklamam. Çok seviyorum ben bunu. Bunu kullandığımdan bu yana da ne kadar terlersem terleyeyim koltuğumun altında, yani koltuk altında, lafa bak, koltuğumun altında, koltuk altlarımda herhangi bir koku falan hissetmiyorum. Zaten sürdüğünüzde de size o koku geliyor, hani hareket ettiğinizde falan. Sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Ve daha sonra şöyle Bana diş doktorunun önerdiği ama son zamanlarda İsviçre'de önüme hiç çıkmıyor. Allah'tan bende bir tane var. Piyasada yok. Ne Manor'da ne Migros'ta ne Coop'ta hiçbir yerde bulamıyorum. Eczanede de yok. Galiba diş doktorlarından ne bilmiyorum. Elimde bir tane bunun benzeri var. Aynen bu şekilde. İçerili bazı içerikler onda yok. Bu diş doktorun verdiği. Hatta diş ağrılarınız varsa da diş eti ağrılarınız oraya krem gibi sürüp öyle bir bekletin sonra da hani tükürün diye söylemişlerdi. Onun için çok etkiliydi. Bunu kullandığımda kesinlikle diş etlerimde asla bir problem yaşamıyordum. Dediğim gibi elimde bir tane yarım var. Bir de yeni bir tane aldım buna benzer dış ambalajı ama bu değil. Şöyle göstereyim yakından. Belki ne demek istediğimi anlarsınız. Hatta yazıyor üzerinde medikal diye. Ve daha sonra şu anda elimde o kadar cilt bakım ürünü var ki ve telefonum sürekli hafıza dolu olduğu için atıyor. Belki fark ediyorsunuz, bu benim 3. 4. basışım. Elimde o kadar cilt ürünü var ki ama ben şeyden başlayacağım. Öncelikle dudağımdaki komboyu sorursunuz diye bitmedi ama söylemek istiyorum. Essence'ın 8 saat matte Comfort Lip Liner'ı şöyle rengi Chestnut Perfection yazıyor. 11 numara söyleyeyim. Böyle koyu kahve üzerinde gördüğünüz üzere. Ve şöyle yıllar önce aldığım L'Oreal'ın Color Riche Matte 634 numarası. Önce bununla çerçeveyi yapıyorum. Hafiften böyle parmağımla dağıtıyorum. Daha sonra da bunu uyguluyorum. Bunu da ben sonbaharda bayağı kullandım. Şöyle göstereceğim. Biraz açık duruyor burada ama kullanıldığında gördüğünüz renk görüyorsunuz. Belki de aynı mı bilmiyorum. Dudağımdaki renk bu. Şu anda baktım da kamerada pek aman aman görünmüyor ama canlı gerçekten çevremdeki insanlar soruyor ne kullanıyorsun diye. Ya bu aralar ben gözümü böyle sade seviyorum ve az rimel kullanmayı seviyorum. Az maskara kullanmayı seviyorum. Bu şekilde daha fresh duruyor sanki. Bana öyle geliyor. Ve daha sonra bitirdiğim bir tane kalem. Golden Rose'un 40 numarası mı diyeceğim? Yok, 408 numarası. Göstereyim. Şöyle küllü bir kahverengiydi. Kullanıldığında böyle küllüydü yani soğuk bir kahverengiydi. Aslında göz kalemiydi galiba ama ben bunu dudaklarıma uyguluyordum. Bunu bitirdim. Ve daha sonra kozmetik ürünlerinden şöyle bana pembe kutu göndermişti. Teeez Suit of Armor diye yazıyor. Staying Powder, Setting Powder daha doğrusu. Ya o kadar ince yapılı, o kadar güzel, o kadar kendini varla yok gibi çok güzel makyajımı nötre eden, matlaştıran ve sabitleştiren, özellikle göz etrafında kullandığımda çok ince dokusu ve hani nasıl diyeyim, görünmüyordu bile. Orayı sabitliyordu ama sanki pudra hiç yokmuş gibiydi. Çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Galiba Müller'de ya da Douglas'ta satılıyor diye biliyorum İsviçre'de. Ama ben şeye gidip gelip bakıyorum.
Huda Beauty'nin o bananasına gidip bakıyorum, setting powder'ına. Yok. Kadına geçen sordum ya ne zaman gelecek, gelmiyorsa bari testleri kaldırın, hani ben ona göre başka bir şeylere bakayım. Ya gelecek, biz söyledik aslında gelmesi lazım diye. Black Friday'de bayağı satılmış, sonra da getirmemişler. Ben o zaman da kaçırmıştım. Ya onu denemeyi düşünüyorum. Şu an elimde NYX'inki var. Normal pudrası. Onu bitirme derdindeyim. Bazen böyle aklıma esiyor diyorum. Elimdeki bütün ürünleri böyle çıkar, yerine yeni ürünler al. Çünkü cildimin dokusu değişiyor, elastikiyatı değişiyor, kolajeni değişiyor ve benim pudralı değil de böyle katı ürünler değil de daha çok sıvı ürünler, likit ürünler kullanmam gerektiğini düşünüyorum. Şu an hoş Fenty Beauty'nin kontürü var. Ondan sonra NYX'ten böyle Maybelline'di galiba. Maybelline'in likit allığı var. Onun dışında bilmiyorum ama böyle toz, pudra, allıklar da zaten yağlı ciltler için çok iyi. Ama o yağlı ciltler bile bu şekilde şeyler kullanıyor. Hani likitler kullanıyor. Çünkü ben cildim yağlı olduğu dönemlerde pudralı allık falan, yani pudra tarzında allık falan kullandığımda o an belki kuru gelebiliyor ama 1-2 saat sonra cildim yağ üretiyor ya. Ondan sonra böyle cildimde bir şey oluyor. Hani istediğim o görüntü oluyor. Daha sonra şimdi gelelim cilt bakım ürünlerine. Bana doğum günümde hediye gelmişti bu set. Hatta bir saniye, bir tane daha kozmetik kalmış, onu da anlatayım da. Ben bu rengi çok seviyorum. Ama dudak kalemlerinde daha böyle rujumsu şeyleri tercih ediyorum artık. Sanki Maybelline'in, NYX'in ya da başka ürünlere bakabilirim. Yine Essence'in bir kalemi. Az bir şey kalmış. Böyle gül kurusu gibi. Bazen böyle dudağıma şey uyguladığımda, dudak nemlendiricisi uyguladığımda bununla yapıyordum ve çok doğal duruyordu. Bunun rengi neydi şu anda bakacağım. 05 Soft Berry. Yıllarca duymuşsunuzdur. Nihayet bu da bitti. Bunu da elimden <laughs> çıkarayım. Şimdi geçelim cilt bakım ürünlerine. Cilt bakım ürünlerinde dediğim gibi bana doğum günümde hediye olarak aldığım Estee Lauder'ın şöyle bir seti. Estee Lauder'ın Revitalizing Supreme Youth Power Cream. Ben bunu gece uyguladım. Bunun atmayacağım galiba. Çünkü bazen belki böyle bir şeyler alırsam, görüyorsunuz şu bitti. Ama ambalajını atmayı düşünmüyorum. Alırsam hani kullanayım diye. Gece kremi olarak uyguladım. İyi bir ürün. İsviçre'de bile bayağı yüksek fiyatlı bir ürün. Sürekli kullanıldığında cildi pürüzsüzleştiren, cildi gençleştiren, cilt bariyerini koruyan, ciltteki lekeleri götüreceğini vaat ediyor. Bunun için en azından bir 3 ay kullanmak gerekiyor. Ama kullandığım dönemlerde gayet memnundum. Bunun dokusu bayağı böyle bir silikonumsu. Hani içerisinde böyle nasıl söylesem, şu anda elimde bir tane Helena Rubinstein'dan var. Öyle göstereyim.
Şöyle, bunun birazcık daha katısı. O yüzden ben bunu akşamleyin kullandım. Çünkü gündüz bunlar silgi silgi, hani makyajınızı yaptığınızda silgi silgi gibi bir şey yarattığı için genelde gece kullanıyordum. Şöyle göz kremi de var aynısının. Aynı yine şeyleri söylüyor ama bu da birkaç gün içerisinde biteceği için şimdi paylaşmak istedim. Güzel ürünler. Hani biliyorsunuz zaten, söylemeye gerek yok. Şu Estee Lauder'ın Advanced Night Cleansing Jel'i var elimde. İçerisinde 15 tane amino asit çeşidi varmış. Ben bu ürünü çok sevdim ya. Abi kullanmayan, zaten ben bunu herhalde bir hafta kullanmadım. Ama makyajı falan inanılmaz çıkartıyor. Yani şu kadarcık küçücük bir nohut tanesi kadar bir şey avucunuza koyuyorsunuz, suyla köpürdüğü zaman bütün makyajınız çıkıyor. Ve ciltte böyle nemlilik hissiyatı bırakıyor. Yani benim cildimde öyle bir hissiyat bıraktı. Herkesin cildi farklı. Bazen bana gelen iyi ürün size tam tersi bir etki olabilir. Bende gerçekten işe yaradı. Ben bunu uygun fiyatlı indirimde falan görürsem alabilirim. Ama onun dışında şu anda normal işte Cetaphil ya da neyi kullanıyorum? CeraVe'yi kullanıyorum şu anda. Ve geçelim. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Daha önceden zaten büyük boylarını birkaç kere kendim aldım, kullandım. Yine hediye olarak da gelmişti dönem dönem. İkonik serumu Estee Lauder'ın. Yani söz yok. İkinci, üçüncü günden sonra bile gözle görülür. Cildinizde bir aydınlanma, bir netlik, bir gerginlik görüyorsunuz. Freshlik görüyorsunuz. Yani gerçekten güzel bir ürün. Bir ışıltı görüyorsunuz cildinizde. Sevdiğim ürünlerden ama bu burada gerçekten Türkiye'deki gibi uçuk fiyatlara satılıyor. Ve daha sonra da şöyle, geçenlerde ben yeni bir parfüm aldım. Onu ileriki dönemlerde sizlere bahsedeceğim. Çünkü aslında yaz parfümü. Belki yaz için size fikir verebilir. Helena Rubinstein markasını biliyorsunuz. Ben annemden, büyüklerimden biliyorum. Özellikle bunun o ikonik kırmızı rujunu, ojelerini bilirsiniz. Böyle bir şey vermişti içerisine. Yaklaşık 2 ya da 3 gündür yok. Bugün kullanırsam 4. gün olacak. Gece kremi. Hatta bir seferlik, bu bana yüzüme yeter, boynuma yetmez galiba. Bir seferlik kaldı diyeyim. İsmi Replaced gece kremi falan filan. Neyse ben size şöyle göstereyim. Çünkü çok küçük yazıları var ve benim gözüm görmüyor arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. Bilmiyorum netledi mi? Şu şekilde göstereyim. Biraz önce gördünüz zaten. Dokusu bayağı bir katı. Yüzümde gerçekten böyle uyguluyorum. İyi geliyor cildime. Sabah kalktığımda enteresan bir şekilde cildim böyle çok taze ama sanki hiç krem sürmemişim gibi. Diyorum kendi kendime, ne yağlanma var. Nerede bu krem? Cildimde hiç yağlanma bir şey olmuyor. Hani ben böyle sırt üstü yatarım.
Yastığa falan cildimi sürmem. Bazı krem, mesela bu kremleri kullandığımda cildimde böyle sabahleyin o kremin etkisini görüyordum. Ama bunu benim cildim çekiyor ve cildim böyle mat duruyor ki ben bunları yaptıktan sonra, cildimi temizledikten sonra şu son sıralarda hani bitmediği için gösteremiyorum. Hatta şu anda biraz önce bile buraya oturmadan önce bir sıktım. Caudalie'nin mistini uyguluyorum cildime nemlendirmek için. Onu da uyguluyorum. Onu bile bırakmıyor. Yani böyle cildim gerçekten sanki hiç kremsizmiş gibi duruyor. Bu ürünü sevdim. Bilmiyorum, belki ileride alabilirim. Geçelim diğer bir ürüne. Son ürün. Ordinary'nin salisilik asit %2 solüsyonu. Ben bunu yaklaşık 2 aydır kullanıyorum. Bazen böyle bir hafta kullanmıyorum. Sonra 2-3 hafta yine non-stop kullanıyorum. Bunu burnumun üzerine, pütürlü olan yerlere ve sadece şu gözeneklerimin olduğu yere, belki alnıma uyguluyordum. Ve sonra da nemlendiricimi uygulayıp yatıyordum. Geceleyin kullanıyordum bunu. Cildim çok yağlı olursa, yine hormonlarım değişir. Cildim çok yağlı olursa tekrar alırım. Almam demiyorum. Çünkü gözeneklerim temizdi, kirli değildi yani bunu da kullandığım dönemlerde. Ay şu anda içeri çok sıcak oldu, terledim bayağı. Cildim ışıldıyor şu anda, alnım ışıldıyor. Çünkü gerçekten yer ısıtıcısı inanılmaz dehşet. Kapatamıyorum. Aşağıdaki oda, bunların ayar verileceği oda kilitli çünkü. Ama şu anda bende bunun bir de kil maskesi var. Onu sürekli alırım ama bunu cildim çok yağlı olduğu zaman ve sivilce problemim olduğu zaman alırım. Ama kil maskesini cildimdeki gözenekleri temiz tutabilmek için, çünkü o gerçekten çok iyi. Benim çok inanılmaz şekilde hoşuma gidiyor. Eğer cildiniz hassassa kil maskesini öneririm ama ilk başta haftada bir kullanın. Hatta 2 haftada bir. Cildinizi yavaş yavaş alıştırın. Sonra haftada 2. Sonra eğer çok yağlıysa zaten haftada 3 de kullanabilirsiniz ama haftada 2'yi geçmeyin. Hatta şöyle bir rutin yapın kendinize. 4 günde bir yapın. Ya yapıyorsunuz ilkinde okey. İkinci, üçüncüsünde artık görüyorsunuz böyle içindeki siyah noktalar ya da beyaz noktalar kendi kendine çıkıyor. Siz böyle tırnaklarınızla falan, hani ben böyle yapıyordum. Aa buramda, burnumda bu ne ya diyorum, kendi kendine çıkmış. Böyle sabah uyandığımda cildimde burada görüyorum ya, tırnağımla şu şekilde yapıyorum, gidiyor da hepsi. Ve cildimde inanılmaz böyle burnumun üstünde özellikle bir ışıltı, bir parlaklık oluyor. Ve benim sevdiğim ürünlerden bir tanesi. O hala bitmedi. Bu ay yine kullanırım herhalde ay ortasına doğru. Aynen bu şekilde ama kil maskesi yine ismi. Böyle benim bu sene kullandığım ürünler bu şekilde. Videom böyle parça pirçik oldu. Bunları birleştireceğim. Dediğim gibi hafıza kartında olduğu için uzun videoları hepsini kaydetmiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Olur da bu sene artık görüşemezsek ben zaten senenin ilk videosu yine 45. gününden size sesleneceğim. Çünkü tek öğün beslenmemin Şuna karar verdim. Ya benim kendimde gözlemlediğim ama herkesin anlatamadığı şeyleri size anlatacağım. Çok merak ettiğiniz şeyleri size anlatacağım. O yüzden ne yedim ne içtiğimden alakalı kilo verme sürecinin günlerinde neler yaşadım onları sizlere aktarmak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. 2025'e umarım sağlıklı girersiniz. Huzurlu girersiniz. Kendinize dikkat edin. Kalabalık ortamlardan uzak durun. Huzurlu bir sene diliyorum. Huzurlu, sağlıklı, başarılı bir sene diliyorum hepinize. Umarım gerçekten 2025'te daha sık görüşürüz. Daha sık videolar çekerim. En azından ayda 3 tane <laughs> video çekerim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.